Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Dükkana yeni şey geldi. Bibi ve Tara'yı çıkardım. Ne yapayım? Tara'yı ve Bibi'yi çıkardım arkadaşlar. Dükkana Koç Mike, Maskotçu Daryl, PSG şey geldi. PSG gitmişti. O şeyli. Arkadaşlar göstereyim size. Ve yeni bir karakter geliyor arkadaşlar. Koç Mike ve Maskotçu Daryl'ı gördünüz. Bibi ve Tara'yı çıkardım ben arkadaşlar. Göstereyim size. Bakın bulun vahşi insan. El Primo'nun aksiyonunu çıkardım. Nita'nın şeyini çıkardım. Aksiyonu gördünüz. Bir sendeyi çıkarmıştım ben arkadaşlar.
Nap time.
Bakın görüyorsunuz değil mi? Bibi ve Tara. Jackie geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yeni karakterimiz bu. Gelecek.
Fertilizing.
Bu arkadaşlar deneyemem çünkü bayağı kasıyor. Size bir tane video izleteceğim arkadaşlar sadece. O günü savaş günü, savaş günü. Tam kaçtı işte. Arkadaşlar az önceki savaştım. Zor çek. Arkadaşlar şimdi bakalım dost maçı. Dost maçı bunda arkadaşlar öyle bir komik bir şey oldu ki. Arkadaşım sinirden patladı. Yani öyle bir komik bir şey oldu ki. Bir başlasın. Ah ciddi. Biraz kısa arkadaşlar işte böyle oldu. Arkadaşlar onu öldürdüm. Geldim buraya. Bakıyoruz abi. Bakın izleyin. Şimdi izleyin. Bakın. Bang bang. <laughs> Arkadaşlar bayağı korkuyor. Gördünüz değil mi? Bayağı komik değil miydi? Sizin için o yeni gelen karakteri bir göstereyim size. Kendisi garip bir şey atıyor. Neredeyse 9 karakterim arkadaşlar şey. 9 karakterim 20 rütbe arkadaşlar neredeyse. Neredeyse diyorum ya. Yeni karakter gelen abi bitki içindeki kağıttaki yüzü değişebiliyor arkadaşlar. Animasyonda gördük arkadaşımla. Ben.
Arkadaşlar bakın. Bunun bir çok güzel arkadaşlar bu. Yani gördüğünüz şey baya güzel. Sekebiliyor arkadaşlar topu. Yani attığı şey sekebiliyor gibi. Ama değdiğinde patlıyor.
Trees.
Ay baya kasıyormuş ya. Bakın kısa menzilli ama çok çok güçlü değil yani. Ama üst arkadaşlar sekiyor bakın. Hop. Şöyle yapacağım ben. Hop. Böyle arkadaşlar biraz kasıyor, pardon. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bakın böyle biraz kasıyor, pardon. Ultisi bayağı güzel arkadaşlar. Mesela canınız azaldı ya da gol olmasına izin vermiyorsunuz. Atıyorsunuz bunu. Böyle duvar oluyor şöyle. Bam. Gördüğünüz gibi mi? Çıkıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Biraz kısa çektim çünkü kastığı için. Arkadaşlar görüşürüz. Koronavirüs olduğu için dışarıda sakın ayrılmayın hiçbir yer, evden hiç çıkmayın. Tamam arkadaşlar. Evden dışarı çıkmayın. Hadi görüşürüz. Sağlıklı kalın.